Beko Android TV'lerle eğlence anlayışı yeni bir boyuta taşınıyor. Dijital çağın tüm güzelliklerini evinize getirecek yepyeni özellikleri gelin yakından tanıyalım. Zengin uygulamalarıyla göz dolduran Beko Android televizyonlar evinizde yeni bir eğlence deneyimi sunuyor. Kişiselleştirilebilir özelliğiyle dilediğiniz uygulamaları ana menüye taşıyabilir, Google'ın sunduğu birçok dizi, film, müzik ve oyun platformunu televizyonunuzdan deneyimleyebilirsiniz. Üstelik Google Duo ile büyük ekranda görüntülü konuşma keyfini yaşayabilirsiniz. Chromecast özelliği sayesinde ise oturduğunuz yerden telefon, tablet ve dizüstü bilgisayarınızdan içerikleri Android TV'nize kablosuz bir şekilde kolayca aktarabilirsiniz. Ayrıca Android TV'nize Android mobil uygulaması üzerinden sesli komut vererek televizyonunuzu kolayca yönetebilirsiniz. Unutmayın, Beko Android TV'ler evdeyse herkesin keyfi yerinde.